Kadınlar bu videoyu bulmanızı istemiyor. Hiç düşündünüz mü? Toplumun büyük bir bölümünü bu kadar rahatsız edebilecek basit bir videoda bu kadar tehlikeli ne olabilir? O kadar rahatsız edici bir şey ki, konuşulmayan gerçeklerin kontrolünü arayanlar üzerinde ürpertici bir etkiye neden olabilir. Kulağa abartı gibi geliyor değil mi? Ama ya istememeleri daha derin, daha ince bir şeyse? Keşfedildiğinde dünyayı görme şeklinizi sonsuza dek değiştirebilecek bir şey. Ya bu video, kadınların rolü ve etrafımızı saran eski kavramlar üzerine düşünmeye davet etmenin yanı sıra, birçok kişinin görmezden gelmeyi tercih ettiği bir gerçeği ortaya çıkarmanın anahtarı olsaydı? Bu, şok edici içerik olmakla ilgili değil, tüm sosyal yapının arkasında göremediğiniz bir şeyi uyandırmakla ilgili. Bu videodan duydukları korku, burada ne olduğuyla ilgili değil, onu izledikten sonra sizi ne düşündürebileceğiyle ilgili. Ve belki de ihtiyacın olan şey budur: düşünmek. Günümüzde kadınlarla ilgili sahip olduğumuz standartların arkasında ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Toplum bize onların yeri hakkında ne öğretiyor? Erken yaşlardan itibaren kadın davranışı söz konusu olduğunda neyin doğru ve yanlış olduğu, neyin kabul edilebilir veya kabul edilemez olduğu bize söylenir. Kendini çok fazla ifade eden kadın agresif olarak etiketlenir. Kendini yeterince ifade etmeyen, itaatkar olarak ifade etmeyen. O zaman kadın cesaret ettiğinde, kendini ortaya koyduğunda ve aynı zamanda önceden belirlenmiş rolleri reddettiğinde ne olur? Görünüşe göre birçok bağlamda kadınlara yalnızca bir kolaylık merceğinden bakılıyor. Belli bir şekilde davranırlarsa kabul edilirler. Aksi takdirde olmaları gereken standardın dışındadırlar. Bu döngüyü kırmaya çalışırken gerçekten ne düşündüğünü ve hissettiğini ifade etmeye başlayan bir kadın hayal edin. Bunun etkisi genellikle sessiz ama yıkıcıdır. Eski değerleri kontrol etmeyi ve yerinde tutmayı tercih eden bir sistem içinde bir tehdit, istenmeyen bir kişi haline gelir ve ortaya çıkan soru şu: neden bu kadınlara ses verme korkusu, klişelere meydan okuyarak neden cesaretleri kırılıyor ve hatta onlardan kaçınılıyor? Ve daha da önemlisi, şu anda izleyen sizler neden bunu hiç merak etmediniz? Kendinizi hiç kadın davranışının susturulduğu bir durumda buldunuz mu? Ya da belki de fikrini toplum içinde ifade etmekten rahatsız olan bir kadına tanık oldunuz. Belki annen, kız kardeşin, hatta iş arkadaşındı. Bunun karşısında ne yaptınız? Belki de kendini güçsüz hissediyordu ya da çoğu durumda şefkatli hissediyordu. Ancak nasıl davranacağını bilmiyordu. Birçoğunun fark etmenizi istemediği şey budur.
Kadınların bugün bile onlarsız çoğu kez, hatta bilerek onları boyun eğdiren kalıplara uyacak şekilde nasıl şekillendirildiği ve toplum tüm sözleşmeleriyle onları iyi tanımlanmış kutulara koyar ve onların dışında yaşamanın acılarını gizler. Sorunun çoklu yönleri. Ancak sorun çok daha ileri gidiyor. Toplum sadece kadınları saklamakla kalmıyor. Aynı zamanda gerçekliklerini o kadar derin bir şekilde şekillendiriyor ki, çoğu zaman kendileri de dayattıkları sınırlamaların farkında bile değiller. Bir kadının kendini nasıl gördüğünün, kendi bedeni ve zihni hakkındaki görüşünün, toplumun onu nasıl gördüğüyle güçlü bir şekilde bağlantılı olduğunu biliyor muydunuz? Bu, nasıl davrandığını, nasıl davrandığını, hatta nasıl giyindiğini içerir. Dış baskı, onun değeri olduğuna inandığı şeylerin çoğunu tanımlar ve çoğu zaman yaptığı seçimler tamamen kendisine ait değildir. Güzellik, davranış ve uygunluk idealleriyle şekillenen bir imajın yansımasıdır. Şimdi, bunun hayatının her alanına nasıl yansıdığını hayal edin. İşte, ilişkilerde, zihinsel sağlığında. Baskı süreklidir ve bir kadın bu zinciri kırmaya karar verdiğinde ne olur? Sağlam kalmaya çalışan sistem için bir tehdit olarak görülüyor. Ve en ilginç şey, genellikle kim statükoyu korumaya çalışır? Bir şeyleri kaybetmekten korkan kadınlar değil, erkeklerdir. Bu, birçok kişinin sahip olduğu gerçek korkudur. Kontrolü kaybetmek. Bir grubun erkeğin diğerinden kadından daha fazla güce sahip olmasını sağlamak için yapılandırılmış bir sistemde avantajı kaybetmek. Bu kalıpların zaman içinde tekrar etmesi sadece tesadüf değildir. Kültürden, eğitimden, siyasetten besleniyorlar. Bir kadın bu standartların dışında hareket ettiğinde sadece dirençle karşılaşmakla kalmaz, aynı zamanda yalnızlık ve kendinden şüphe duyma ile de karşı karşıya kalır. Bu onu kendini tanımak için verimli bir zemine oturtur ama aynı zamanda onu kendi kimliğini ve kendi değerlerini sorgulamaya zorlar. Sokrates'in dediği gibi kendini bil. Ama aslında birbirimizi tanıyor muyuz? Yoksa kendimizi sadece bize normal olarak dayatılanların sınırları içinde mi tanıyoruz? Bu videoda zihnimizi açacağız. Toplum tarafından dayatılan bu standartları gelin hep birlikte sorgulayalım. Ve belki de sonunda gerçeği farklı bir şekilde görmeye başlayacaksınız. Sadece kadınların rolü hakkında değil, aynı zamanda bir birey olarak bu döngüyü sürdürmede veya kırmada sahip olduğunuz rol hakkında. Bu size nasıl farklı davranacağınızı öğretecek bir video değil, hayır, çok daha derin.
Bu, eleştirel bir bakış atmanız ve kendinize şu soruyu sormanız için bir davettir. Bu gizli gerçeğin ortaya çıkabilmesi için bundan sonra neyi değiştirebilirim? Ama ya bu iç gizemleri çözmenin bir anahtarı varsa? İzlemeye devam edin ve kim bilir belki cevabı bulursunuz. Şimdi düşündüğünüze göre bilmek istiyorum, bu videoyu nereden izliyorsunuz? Şehrinizin altına yorum yapın ve buraya kadar izlerken ne hissettiğinizi paylaşın. Bu tartışmayı açalım ve birlikte genellikle susturulan cevapları arayalım. Gerçeği görmeye hazır mıyız? Öyleyse fikrinizi paylaşın. Toplumun kadınlara yönelik davranışlarına nüfuz eden nedenleri anlamak için yüzeyin ötesine bakmamız gerekir. Tarihin en büyük düşünürlerinden biri olan Sokrates'in felsefesi bize yerleşik normları sorgulamak için temel sunar. Gerçek bilginin ancak sürekli sorgulama yoluyla elde edilebileceğine inanıyordu. Ancak bunu yapmak için bize normal olarak empoze edilenden uzaklaşmamız gerekiyor. Sokrates bize yapıcı şüpheyi öğretti. Kendini bil derdi. Bu bizi düşünmeye sevk ediyor. Toplumdaki kadınların gerçek doğasını biliyor muyuz? Yoksa sadece bize söylenenleri kabul ediyor muyuz? Toplum bize bir kadının rolünün itaatkar, güzel ve sessiz olmak olduğunu söylüyorsa bu yeterli midir? Yoksa bu standartları sorgulamalı ve kadın olmanın her yönüyle gerçekten ne anlama geldiğini anlamaya mı çalışmalıyız? Burada bu kalıpların kökenlerini anlamamıza yardımcı olan psikoloji kavramlarını tanıtmak önemlidir. Örneğin Carl Jung'un kolektif bilinçdışı kavramı önemli bir anahtar olabilir. Kolektif bilinçdışı hepimizin, kadın ve erkeklerin içimizde taşıdığı arketipleri taşır. Nesilden nesile aktarılan davranış ve rol arketipleri. İtaatkar, pasif, tatlı kadının bu arketipleri yüzyıllar boyunca toplum tarafından şekillendirilmiş ve kolektif ruhumuzda derinden kökleşmiştir. Kadınların karşılaştığı baskıyı gerçekten anlamak için bu arketiplerin nereden geldiğini ve bizi nasıl etkilediğini sorgulamak gerekir. Burada keşfedeceğimiz merkezi kavram bilinç dışıdır. Freud ve Jung'a göre davranışlarımızın ve seçimlerimizin çoğu bilincin yüzeyinde olmayan güçler tarafından yönetilir. Bu değerlerimizi, dünya görüşümüzü ve başkalarını nasıl gördüğümüzü içerir. Bu bilinç dışı güçler çocukluktan beri içselleştirilmiş olan sosyal normlardan derinden etkilenir. Kadınların toplumdaki rolüne bakarsak, kadın kolektif bilinç dışının yüzyıllarca süren baskıyla nasıl şekillendiğini görebiliriz.
Pek çok kadın, farkında olmadan kendi içlerinde bu arketiplere ne kadar uyduklarıyla ölçülen değerleri hakkında çarpık bir fikir taşır. Kadın kolektif bilinç dışı ve erkek bilinç dışı bir kadının neye benzemesi gerektiği konusunda önyargılı fikirlerle doludur. Sokrates, hakikat arayışında sosyal normları ve kendi davranışlarımızı derinlemesine sorgulayarak kim olduğumuza dair daha özgün bir anlayışa ulaşabileceğimize inanıyordu. Bunu kadınların rolleri meselesine uygulayarak kadınsı hakkında sahip olduğumuz dünya görüşünü şekillendiren sınırlayıcı arketipleri yapı bozuma uğratmaya başlayabiliriz. Jung'a göre bilinç dışı, görünürde olmayan deneyimlerin, travmaların, anıların ve duyguların depolandığı uçsuz bucaksız bir okyanus gibidir. Çoğu zaman bu bilinç dışı deneyimler ve inançlar biz farkında olmadan seçimlerimizi ince şekillerde etkiler. Kadınlar kendilerini önceden tanımlanmış rollere indirgenmiş bulduklarında seçmedikleri bilinçsiz güçler tarafından itiliyorlar. Örneğin, memnun etmesi gereken kadın arketipi uzun zamandır ortalıkta dolaşan bir kavramdır. Bu ideal nesilden nesile aktarılmıştır ve bugün kadınlar daha fazla hak ve özgürlüğe sahip olsalar da bu arketip hala sessizce ve görünmez bir şekilde devam etmektedir. Bu, hem başkaları için her şeyi yapma rolünü kabul eden kadınlarda hem de bu role isyan ederken zor veya karmaşık olarak kabul edilme damgasıyla karşı karşıya kalanlarda olur. Jung'un tanımladığı gölge kavramını da inceleyelim. Gölge, kişiliğin kabul etmek veya göstermek istemediğimiz tarafıdır. Statükoya meydan okuyan, önceden belirlenmiş standartları takip etmeyen kadın genellikle reddedilir veya şeytanlaştırılır ve bu reddediş büyük ölçüde toplumun gölgesinin bir yansımasıdır. Toplumun gölgesi, kadınların belirli sınırları aşmaması gerektiği fikriyle bağlantılıdır. Geçtiğinde ise kurulu düzen için bir tehdit olarak görülüyor. Artık kolektif bilinç dışı ve gölge kavramını anladığımıza göre bunların kadınlara yönelik sosyal davranışlarda kendilerini nasıl gösterdiklerini açıkça görebiliriz. Toplum, kökleşmiş idealleri ve değerleriyle kadınlardan belirli bir şekilde davranmalarını bekler ve bu rollere uymadıklarında kontrolden çıkmış olarak görülürler. Toplum, kendi sınırlamalarının ve güvensizliklerinin gölgesini ona yansıtır. Bu sadece kadın ve erkek arasındaki ilişkide değil, aynı zamanda kadının kendi içinde de ortaya çıkar. Bu davranış beklentisini çoğu zaman bilmeden kendi içinde taşır. Memnun etme, uyum sağlama, yerleşik rollere meydan okuma arzusu. Ve buna isyan ettiğinde ne olur? Toplumun gölgesi onun üzerine yansıtılır.
Artık bu kavramların farkında olduğumuza göre elimizdeki sorunu daha iyi anlamaya başlayabiliriz. Sistem neden sesini yükselten ve statükoya meydan okuyan kadınlardan bu kadar korkuyor? Korku aslında toplumun henüz kabul etmeye hazır olmadığı şeye bir tepkidir. Güçlü, bağımsız ve sorgulayan kadınlar, zaman içinde konsolide edilen arketiplerin ve normların sürdürülmesi için bir risk oluşturur. Ve birçok kişinin görmekten korktuğu şey de tam olarak bu. Gerçekten özgür kadınlar, kolektif bilinç dışını ve gölgeyi anlamak dönüşüme doğru atılan ilk adımdır. Bu faktörlerin farkına vararak bize empoze edilen normlara meydan okumaya başlayabiliriz. O zaman şu soruyu sorabiliriz. Gerçekten benim olan ve sadece toplumun bana olmamı söylediği şeyin yansımaları olmayan değerler nelerdir? Bunu yaparken sadece kadınları değil, hepimizi keyfi sınırlamalar koyan toplumun prangalarından kurtarmaya başlarız. Kendini tanımak, Sokrates'in her zaman söylediği gibi dönüşümün anahtarıdır. Sadece kendimizi derinden tanıdığımızda normlara gerçekten meydan okuyabilir ve gerçekte olduğumuz kişi olabiliriz. Kadınların toplumdaki rolü üzerine düşünmek, nihayetinde sosyal bir devrime yol açabilecek bir iç devrime doğru atılan ilk adımdır. Baskının arkasındaki teoriyi ve kadının toplumdaki rolünü ve bu sorunun temelini oluşturan felsefi ve psikolojik kavramları keşfettiğimize göre ilerlemenin zamanı geldi. Bu kalıpları anlamak sadece ilk adımdır. Bilgi güçtür ama gerçek güç eylemden gelir. Bu anlayışı pratiğe dökmenin zamanı geldi. Sokrates, bilgi eylemin başlangıcıdır ancak eylem değişime giden yoldur dedi. Şimdi soru şu, bu yeni vizyonu hayatınızda ve dolayısıyla toplumda nasıl uygulayabilirsiniz? Dönüşüm sizin içinizde başlar ama orada bitmez. Bu bilgiyle ne yaptığınıza yansır. Bu blokta yalnızca anlayışınızda değil, aynı zamanda çevrenizdeki dünyayla nasıl hareket ettiğiniz ve etkileşim kurduğunuz konusunda da dönüşüm yolculuğuna başlamak için uygulamaları ve araçları keşfedeceğiz. Kendi kendine analiz güçlü bir araçtır. Değişimin ilk adımı kendimizi sorgulamaktır. Öyleyse bazı derin düşünme sorularıyla başlamaya ne dersiniz? Bir günlük veya bir sayfa kağıt alın ve düşünmek için gününüzden birkaç dakikanızı ayırın. Kadınların toplumdaki rolü hakkında içselleştirdiğim davranış kalıpları nelerdir? Bu standartlar benim mi yoksa bana mı dayatıldı? Hayatımın hangi noktalarında bir kadının ya da kendimin bu sosyal beklentilerle sınırlı olduğunu hissettim? Kadınların rolü hakkında gerçekten neye inanıyorum ve kendimi artık bana hizmet etmeyen kavramlardan nasıl kurtarabilirim? Bu sorular rahatsız edici olabilir ancak dünya görüşünüzü sınırlayan iç engellerin kilidini açmanın ilk adımıdır.
Cevap verirken ortaya çıkan duyguları ve kalıpları fark etmeye başlayın. Bu duygular derin bir kendini tanıma sürecinde size rehberlik edebilir. Farkındalık pratiği, otomatik düşünce ve davranış kalıplarını gözlemlemek için güçlü bir araç olabilir. İş yerinde veya sosyal etkileşimlerde olduğu gibi günlük durumlardayken farkındalık pratiği yapın. Bir kadın kendini iddialı bir şekilde ifade ettiğinde ortaya çıkan düşüncelere dikkat edin. Bir kadının liderlik pozisyonunu işgal etmesinin nasıl bir his olduğunu düşünün. Çevrenizdeki kadınlarla ilgili hızlı yargılarınızı veya beklentilerinizi fark edin. Bu gözlemler kolektif bilinç dışının ve arketiplerin hala otomatik tepkilerini nasıl şekillendirdiğini anlamaya yardımcı olabilir. Bu kalıpların farkına vardığınızda onları sorgulamaya başlayabilir ve sonunda onları daha özgün bir algıyla değiştirebilirsiniz. Bakış açısını değiştirmek dönüşüm için önemli bir araçtır. Basit bir stratejiye odaklanalım. İlk düşüncenize veya tepkinize meydan okuyun. Örneğin kendinizi bir kadının fikrini ifade ederken saldırgan davrandığını düşünürken bulursanız durun ve bu kadın neden saldırgan olarak görülüyor, onu gerçekten iddialı yapan nedir? Toplum tarafından dayatılan yargıyı otomatik olarak takip etmek yerine yeni yorumlara yer açmaya çalışın. Normlara meydan okuyan kadınlar cesur, cesur ve lider olarak görülebilir. İktidardaki kadına dair algınızı değiştirin ve o sizin gözünüzde bir ilham kaynağı olacaktır. Artık empoze ettiğiniz standartların daha fazla farkında olduğunuza göre onları yapı bozuma uğratmak için çalışmaya başlamanın zamanı geldi. Nasıl? Çevrenizde bu arketiplere meydan okuyan kadınları tanımaya başlayın ve bu eylemleri kutlayın. Dışavurumculuğu, liderliği ve özgürlüğü teşvik edin. Bir kadının söz aldığını veya tarihsel olarak bir erkek için tasarlanmış olan bir alanı işgal ettiğini her gördüğünüzde, içinizdeki bu davranışı olumlu ve ilham verici bir şey olarak pekiştirin. Geleneksel arketiplerin bu yıkım eylemleri, basit direniş jestlerinin ötesine geçer. Bunlar kolektif düşüncenin dönüşümünün günlük pratikleridir. Perspektifteki bu değişimi içselleştirerek çevreniz üzerinde bir etki yaratmaya başlarsınız. Herhangi bir dönüşüm yolculuğu zorluklarla doludur. Yansıma ve perspektif değiştirme konusunda ilk adımları attıktan sonra muhtemelen hem dış hem de iç dirençle karşılaşacaksınız. Etrafınızda hala eski klişeleri pekiştiren, hatta özellikle kökleşmiş kalıplardan kopma fikriyle karşı karşıya kaldığınızda kendi içinizde direnç hissedenlerle karşı karşıya kalabilirsiniz.
Ancak en büyük zorluklar genellikle büyüme için en büyük fırsatları yaratır. Kendinizi direnç durumlarında bulduğunuzda bunun dönüşüm sürecinin bir parçası olduğunu unutmayın. Önemli olan pes etmemek. Dış direnç ortaya çıktığında statükoya meydan okumaya devam etmek için bunu yakıt olarak kullanın. Bu zorluklarla başa çıkmak için ipuçları, kendinize karşı sabırlı olun. Değişim süreci yavaş olabilir ancak her adım önemlidir. Kendinize şefkat gösterin. Kendinizi nüksler veya başarısızlıklarla yargılamayın. Önemli olan ilerlemedir. Küçük kazançları kutlayın. Bir arketipe meydan okuduğunuz veya bir sosyal standardı sorguladığınız her an büyük bir atılımdır. Yeni İ'nin görselleştirilmesi ve ilk somut adımlar. Şimdi bir an için burada tartıştığımız uygulamaları uygulayarak kim olabileceğinizi hayal edin. Kendinizi toplum tarafından empoze edilen sınırlayıcı beklentilerden özgür hayal edin. Kendinizin daha farkında, daha empatik, yerleşik normlara meydan okumak için daha özgür bir versiyonunu görselleştirin. Yargılanma korkusu olmadan, gerçekte olduğunuz kişi olmak için daha özgür olsaydınız ne yapardınız? Günlük hayatınızda neler değişirdi? Bu kalıplara meydan okumak ve toplumun dönüşümüne katkıda bulunmak için hangi küçük eylemleri gerçekleştirebilirsiniz? Bugün küçük bir adımla başlayın. Kadınların susturulduğunu hissettiğiniz bir durumu sorgulamak veya liderlik pozisyonu alan bir kadını desteklemek gibi basit bir şey olabilir. Değişim küçük jestlerle başlar, ancak bu jestler zamanla toplumu dönüştürebilir. Düşünme ve dönüşüm yolculuğumuzun sonuna geldik. Başlığın kışkırtılmasıyla başlıyoruz, kadınların rolü hakkında toplum tarafından bize dayatılan gerçekleri sorguluyoruz. İnançlarımızı ve davranışlarımızı şekillendiren görünmeyen güçleri ve bu inançların dişil olanı nasıl gördüğümüze, nasıl yansıdığını anlamak için Sokratik felsefe ve psikolojiyi araştırıyoruz. Bloklar boyunca bu fikirlerin hem kadın algımızda hem de kendi dünya görüşümüzde bizi nasıl etkilediğini tartıştık. İlişkilerimizi değiştirmek için öncelikle düşünme şeklimizi değiştirmemiz, kalıpları sorgulamamız ve en önemlisi bu bilgiyi günlük hayatımıza uygulamamız gerektiğini anlıyoruz. Şimdi toplumu şekillendiren mekanizmaların daha fazla farkındasınız ve bu realiteyi değiştirmek ve harekete geçmek için daha hazırlıklısınız. Bu yolculuk boyunca tıpkı Sokrates'in öğrettiği gibi kendini tanımanın dönüşümün anahtarı olduğu netleşti. Kendi içimize bakarak ve sosyal normları sorgulayarak kendimizi sınırlayıcı kalıplardan kurtarabilir ve aynı zamanda toplumun da aynı şeyi yapmasına yardımcı olabiliriz.
Bu sadece kadınlara yönelik baskıyı anlamakla ilgili değil, aynı zamanda dayatılan standartlarla kendi ilişkimizi ve onları kırmaya nasıl yardımcı olabileceğimizi anlamakla da ilgili. Gerçek güç, eylemden, yansımadan ve bakış açısındaki değişimden gelir. Arketiplere ve geleneklere meydan okuduğumuzda, ifade özgürlüğü ve eşitliğe yer açtığımızda sadece kadınlar için toplumu değiştirmiyoruz, dünyayı herkes için dönüştürüyoruz. Gerçek değişim içimizde başlar. Sokrates, incelenmemiş bir hayatın yaşamaya değmeyeceğine inanıyordu. Ve şu anda daha otantik bir hayat yaşama, gerçekten önemli olan şeyin gerçeğine daha fazla bağlı olma şansınız var. Bu dönüşüm yolculuğu nihai bir varış noktası değil, sürekli bir evrim sürecidir. Artık inançlarınızın ve eylemlerinizin dünya üzerindeki etkisinin daha fazla farkında olduğunuza göre harekete geçme zamanı. Kadınların toplumdaki rolü hakkındaki kendi fikirlerinizi sorgulamaya bugün başlayın. Günlük etkileşimlerde nasıl davrandığınızı, kadın davranışlarına nasıl tepki verdiğinizi ve sosyal normların tepkilerinizi nasıl şekillendirdiğini fark edin. Ama orada durmayın, öğrendiklerinizi paylaşın, başkalarıyla bunun hakkında konuşun, evde, işte ve sosyal ağlarınızda standartlara meydan okuyun. Tüm değişim, neyin yanlış olduğuna bakma ve onu düzeltmek için harekete geçme isteğimizle başlar. Şimdi harekete geçme zamanı. Dünyada görmek istediğiniz değişim olmak için kendinize meydan okuyun. Ve bu yolculuğa gerçekten devam etmek istiyorsanız orada durmayın. Normlara meydan okuyan ve dünyayı yeni bir bakış açısıyla görmenize yardımcı olan daha fazla içerik için kanalımıza abone olun. Bu videoyu nerede izlediğinizi ve şu ana kadar öğrendiklerinizi aşağıya yorum yapın. Katılımınız ve etkileşiminiz bir dönüşüm topluluğu oluşturmak için önemlidir. Gerçek özgürlüğe ve dönüşüme giden yol basit bir adımla başlar: sorgulamak. Şimdiye kadar öğrendiğiniz her şeyi sorgulayın. İnsan potansiyelini sınırlayan normları, standartları ve klişeleri sorgulayın. Sokrates, gerçeğin özgürleştirici olduğuna inanıyordu ve kendimize gerçeği görmemize izin verdiğimizde sonunda gerçekte olduğumuz kişi olmakta özgür olabiliriz. Şimdi sizi bu ilk adımı atmaya davet ediyorum. Kanala abone olun, bu videoyu paylaşın ve dönüşüm yolculuğunuza bugün başlayın. Pek çok kişinin keşfetmenizi istemediği gerçekleri keşfetmeye devam edeceğimiz bir sonraki videoda görüşürüz. Değişim sizin elinizde. Hadi birlikte gidelim.